Arkadaşlar merhabalar. Campaigning modunda savaşıyorum artık. Yani Osmanlı İmparatorluğu'yla bu şekilde savaşarak gideceğim. Böyle ara ara size savaşlar atacağım. Bizans İmparatorluğu'na savaş açtım. Daha yeni başladım haritada. Ve Bizans İmparatorluğu'nu bu savaşta, ilk savaşımızda yeneceğim. Bunu video çekmek istedim. Sultan Celal ile Kaptan Valasisos'u yeneceğiz, savaşacağız ve İzmir'i kuşatmış durumda. Biz İzmir'i kendimiz kuşatıp İzmir'i kendimiz alacağız. Şöyle gidelim. İlk savaşımızı bu şekilde yapalım. Basit bir savaş. Bizim böyle bir ordumuz var. Bunlar bizim muhafızlarımız. Bu da bizim sultanımız, yani hakanımız. Bizans ordusu zaten zayıf, güçsüz bir birlik. Biz hemen şuraya bir Türkleri göndereceğiz. Bunlar Türk. Arkadaşlar saldırıya başladık. Tam daha zevkliymiş ya. Sağlı sollu Bizans'a dalıyoruz. Bu Bizans'ın fazlamadan Bizans'ı hemen şey yapmamız lazım yani. Bitirmemiz lazım. Hemen saldırıya geçiyorlar. Kesinler mühim değil bizim için. Biz hızlı bir şekilde hemen şuradaki birliklerimiz kalkan moduna geçsinler. Saldırmadılar, enteresan. Ha, sapıttılar bunlar. Dediğim gibi çok basit bir savaş olacak. Yani mümkün olduğunca az zayiatla düşmanı sindirmek istiyorum. Biz biraz daha hızlandırabiliriz. Bizans ordusu sapıttı yani nereye? Böyle bu şekilde adamları oklaya oklaya bitireceğiz. Koşun siz de koşun.
Bu işi sadece okçularla öyle bitiririm yani gerekirse. Kaçıyorlar tabi haliyle. Kaçsınlar, bizim için önemli değil. Biz kaleyi yükselteceğim için bize asker lazım. Bunlardan hemen sonra kaleyi yükselteceğiz. Bunların kaçmaları çok da önemli değil yani. Önümüzde durmasınlar yeter.
All praise to Allah. You have left our enemy lost.
Yani bu kadar arkadaşlar. Zafer bizim.
They run like children. Victory is ours. A victory both righteous and well-deserved.
5 askerimiz öldü.
It cannot be said otherwise.
Onların da 571 askerlerini öldürdük. Okçularımızla. Zaten sayıları bayağı azdı. Çok basit, kolay bir zafer oldu. Şimdi de kaleyi yükselteceğim arkadaşlar. Bu savaş videom bu kadar olsun. Başka videolarda görüşmek üzere.